Marti Reisen ailesi olarak e, Viyana'da altı şubemizde, Viyana dışında da Sankt Pölten'de, e, Wiener Neustadt'ta ve Graz'da sizlere hizmet vermeye devam etmekteyiz. E, telefon numaramız sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmış numaralardan bizlere ulaşıp rezervasyon yapma imkanına sahipsiniz. iki bin on dört kış döneminde de, e, müşterilerimiz için, e, çok uygun fiyatlardan angibotlarımız var. E, özellikle İstanbul'a yüz otuz eurodan başlayan, Ankara'ya yüz elli eurodan başlayan angibotlarımız bulunmakta. Ve aynı zamanda da, e, şu anda, e, kış döneminde biliyorsunuz Antalya'da da, e, çok uygun fiyatlardan, e, her şeye dahil üç yüz kırk dokuz eurodan başlayan, e, angibotlarımız var. Bunun için yapmaları gereken hemen bizler arasında sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmış numaralı telefonlardan rezervasyonlarını yaptırsınlar ve güzel bir tatil geçirsinler diyorum. Biliyorsunuz bu sene Kurban Bayramı da Ekim ayında, e, olacak. Onun için de Ekim ayında Marti Reisen olarak kontenjanlarımızı aldık ve satışa açtık. E, kim daha önceden rezervasyonu yaptırırsa onlar daha fazla indirimlerden yararlanıyor. Bunun için de yapmaları gereken sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmış numaralı telefonlardan bizlere ulaşıp rezervasyonlarını yaptırsınlar.